Selamlar arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde Dübüran menzilini inceleyeceğiz. Eğitimimize kadim bir bilgiyle başlayalım. Bu sefer Yaratılış 1. Bab 14-16. Ayetlerden başlayalım. Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Ve öyle oldu. Tanrı büyüğü gündüze, küçüğü geceye egemen olacak iki büyük ışığı ve yıldızları yarattı. İbn Arabi ayın bu menzilinin ismini Dübüran Diras menzili ve bu menzilin ismi şerifinin ise El-Ahir olduğunu nakletmiştir. Bu menzilde Allah heba cevherini yaratmaya yönelir. Cisimlerin suretleri bu cevherde ortaya çıkmıştır. Bu menzil Boğa burcunun 8 ve 21. derecelerini kapsar. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı H harfidir ve ebced değeri 8 rakamıdır. Bu menzilde evvela ilk olanı değil sonradan olanı sevk ve idare eder. Sonradan olan ise sonradanlığı nedeniyle heybesinde kaos barındırır ki bu menzil karışıklık içerir. İnsanı düşünün. Her zaman bir kaos ortamı vardır. Hiç bitmez. Bin yıllardır böyledir. Bu menzilde yolculuklardan kaçınmalı, sırlar ve gizli meselelerin ifşaatına hazır olunmalı, insanların tekrar, tavır ve davranışlarına eleştirel düşünce ile yaklaşılmalıdır. Olduğu gibi kabul etmemeli size geleni, eleştirel düşünmeli, diyalektik düşünmelisiniz. Ticaret, emlak ve hukuk ile alakalı işlemlerde, gerçekleştirilecek faaliyetlerde akıbetler olumlu sonuçlanacaktır. Ay bu menzildeyken. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde de bu menzil Dübran konağı, bir Ü harfi düşer, Dübran konağı olarak tahlil edilir. Ay bu durağa indiğinde, bu menzile ulaştığında toprağımsı bir hal aldığı nakledilir. O zaman bu duraktan Allah'ın izni keremiyle yeryüzüne öyle ruhaniyetler, öyle bir ruhaniyet iner gider, dünya insanları arasında kin, buğz ve düşmanlıkları, yine insanlar, toplumlar arasında yayılan fesadı birbirinden ayırır.
Yani ak koyun kara koyundan bu menzilde ayrılır. İfşaatlar, itiraflar, açıklıklar ay bu menzile indiğinde ortaya çıkar. Böyle bir vakitte mümkün olduğunca insanlar arasındaki ilişkileri sabırla halletmeliyiz. Gelen bela ve musibetlere sabırla göğüs gerip insanları bu tür kötü davranışlardan vazgeçirmeye çalışmalıyız arkadaşlar. Sanat işlerine yönelmeli, ruhani çalışmalar yapmamalıyız. Böyle bir vakitte ancak ölüler defnedilir. Mallar gizlenir, sırlar gizlenmeli, ifşa edilmemelidir. Böyle bir vakitte kuyular kazılıp nehirlerin akıntıları istenilen yöne çevrilebilir, barajlar kurulabilir. Bu zamanda doğanlar hayatı boyunca mahzun ve sıkıntılı günler geçirir arkadaşlar. Bu menzilin buhuru tatlı nar kabuğu ile erkek sakızıdır. İhvan-ı Safa kardeşliği bu menzilin ismini Deberan menzili adıyla tahlil eder. Ayın menzillerindendir bu menzil. Boğa burcundaki 5 yıldızı kapsar. O yıldızlara Sename denir. Aktarılır bu şekilde Sename yıldızları olarak aktarılır. Şanssızlık topraksı ve kuru bir şeydir bu yıldızların tabiatı. Bu menzil Boğa burcunun 8 ve 13. dereceleri arasındadır der İhvan-ı Safa kardeşliği. Ay liderlerin, yöneticilerin huzuruna çıkma, onların ihtiyaçlarını gidermek için çalışma, onlarla irtibat kurma için olumlu değildir. Meslek icrasını, ruhani çalışmalar yapmayı, davetler düzenlemeyi ya da davetleri planlamayı, ekmeyi, dikmeyi, hasat etmeyi başlamak bu menzilde uygun değildir. Ay bu menzildeyken mümkünse kimseyle görüşmeden inzivaya çekilmemizde fayda vardır arkadaşlar. Eğer evleneceksek bugün evlenmeyelim, bir gün bekleyelim, ertesi gün evlenebiliriz. Bir yere yolculuğa çıkacaksak yine bugün başlatmayalım o yolculuğu. Yeni ilişkileri de bugün başlatmayalım, bir gün bekleyelim. Çünkü bugün başlatılan işlerin akıbetleri pek de hayırlı olduğu söylenemez, tavsiye edilmez arkadaşlar. Ay bu menzile intikal ettiğinde doğan kimse, erkek ise sakıncalı, çirkin ve pis bir karaktere sahip kötü bir kişi olur. Katil olur, psikopat olur, kavgaya, dövüşe, hırgür, şamataya meyilli bir kişi olur. Eğer doğan kız çocuğu ise günahkar, haddini aşan, kimsenin onu sevmediği ve ondan hoşlanmadığı bir kimse olur. Özetlersek arkadaşlar, dördüncü menzilimizin ismi Dübüran, Deberan, Diras menzili. 8-21 derece Boğa burcu arasındadır bu menzil. Arap harflerinden H harfi.
şifresidir ki İbn Arabi'nin her menzili Arap harflerinden bir harf ile şifrelediğinden bahsetmiştik. El-Ahir bu menzilin esmasıdır arkadaşlar. El-Ahir ne demektir? Başı ve sonu olmayan demektir arkadaşlar. El-Ahir evvelle başlar, ahirde biter. El-Ahir'in başlangıcı el-evveldir. Arketip özelliği evrensel madde, ilk maddedir. Bu menzildeyken ay neler yapmalı veya yapmamalı? Daha çok yapmamalıyız. Liderlerin, yöneticilerin huzuruna çıkmamalıyız. Bir işimiz varsa, eğer bir terfi isteyeceksek, maaş isteyeceksek bugün istemeyelim. Ay bu menzildeyken. Onlarla alakalı mümkün olduğunca iş yapmamaya çalışalım. Yöneticilerle alakalı irtibat kurmayalım. Biraz uzak kaçalım onlardan. Mesleğimizi icra edebiliriz, sanatımızı icra edebiliriz. Ruhani çalışmalar yapmamalıyız arkadaşlar. Davetler düzenleme, düzenlenecek davetlerin başlangıcını bugün başlatmamalıyız. Ekme, dikme, hasatlarımızı toplamayı bugün yapmayalım. Bir gün bekleyelim. Ay bu menzilden çıktığında işlerimize devam edelim. Mümkünse o gün inzivaya çekilip ay bu menzildeyken kimseyle görüşmeyelim. Yolculukları da başlatmayalım. Yolculuklar da sıkıntılı olacaktır. Yeni başlangıçlardan da uzak duralım. Sonu iyi bitmeyebilir. Bu şekilde tavsiye edilir arkadaşlar. Bir sonraki menzilimizde görüşmek temennisiyle esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.